Kimse yok mu? Aa, iyi iyi babaannem yatmış galiba.
Hı.
Ha bu arada babaannem sana iyice sardı, haberin olsun ha.
Aa, niye?
Ya işte bir işler karıştırdığını falan düşünüyor.
Nasıl ya?
Ya canım Cemal'le ilgili işte.
Üf, abla ya, Cemal'le ilgili saracak bir durum yok. Kendi gözlerinle gördün işte.
Ya tamam ben gördüm, ben biliyorum. Ama babaannem bu işte takınca takıyor. Ona derdi anlatmak kolay mı biliyorsun? Ay gel hadi oturalım mı biraz konuşalım.
Ya ablam ben çok yorgunum, yatacağım.
İyi tamam. Ben oturacağım biraz, sana iyi geceler.
Tamam, iyi geceler. Ay babaanne! Babaanne ödüm koptu ya. Ne yapıyorsun sen böyle karanlıkta oturuyorsun?
Gel bakayım otur şuraya. Ödün kopmadan gel otur bakayım şuraya. Anlat bana bakayım bu saate kadar neredeydin sen?
Geziyordum babaanne, dışarıdaydım.
Kızım bu saatte gezilir mi? Saat kaç?
Babaanne ben hep böyle gezerdim. Cemal'le birlikteyken çıkıyordum, hep bir şey demiyordun, kızmıyordun. Şimdi niye kızıyorsun?
Sen hindi Cemal'den ayrıldın mı ayrılmadın mı onu söyle bakayım bana.
Babaanne ayrılmasam neden ayrıldım diyeyim?
Sen bir haltlar karıştırıyorsun emmi. Dur bakayım kokusu çıkacak yakında.
Babaanneciğim hayır, hiçbir halt falan çevirdiğim yok. Vallahi bak. Ya Cemal'le birlikteyken dışarı çıkmamı istemiyordu pek. Hep benimle çık falan diyordu. Benim de tabii o zaman aklım başımdan gitmiş, sessizce duruyordum. Ama şimdi artık aklım başıma geldi. Özgürlüğüme kavuştum ya. Eski Gül geri geldi babaanne. Daha rahat hissediyorum kendimi. Bence sen de takılma ya. Lütfen bak sen de rahat ol. Hem istersen bu gece böyle beraber burada uyuyalım ha? İster misin koyun koyuna?
Kızım bu yatak daracık. İkimiz buraya sığamayız, ben düşerim. Hadi ben gideyim, sen de yatıver gari. Hadi iyi geceler.
Tamam babaanneciğim, iyi geceler.
Hadi bakayım.
Aa, babaanne sen burada mıydın? Yatmadın mı?
Bu var ya bu. Bu Gülsüm var ya kızım. Çok akıllı, çok çok akıllı, çok. Ben kendimi akıllı bilirdim ama bu fena. Bu çok fena, fena.
Aa, niye, ne oldu? Gel anlat.
Yine bir hatlar karışıp durur, bir dolaplar çevirip durur mu? Dur bakayım, çık çık ortaya.
Ya babaanne sen de bozuk plak gibi takılıp durdun ha. Bir hatlar çeviriyor, bir hatlar. Ya yok öyle bir halt falan gerçekten.
Ben bilirim kızım. Ben anlarım, ben bilirim. Anlarım ben.
Babaanneciğim bak haklısın tamam. O şu anda böyle dışarıdan bir tuhaf görünüyor. Hareketleri de garip garip. Ama yani o yaşadığı travmanın sonucu.
Travmayı köy mü gelmiş?
<laughs> Ya babaanne.
Ne?
<laughs> Travma değil. Travma. Yani o şimdi ruhsal bir çöküntü içinde. İçinde böyle fırtınalar kopuyor. Ben anlıyorum ama hiç kimseye belli etmiyor. O hep böyle güçlü durmaya çalışıyor da. Yani zor babaanne, onu da düşün.
Her şeyi ne çok biliyorsunuz. Her şeyi ne çok anlıyorsunuz. Her şeyi, her şeyi gari, her şeyi.
Babaanneciğim ama öyle. Bak bugün Cemal'le karşılaştık. Bir yerde oturuyorduk. Cemal geldi. Bunlar birden iki kanlı bıçaklı gibi bir de kavga ettiler herkesin içinde. Herkes gördü. Güven bana babaanne.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
Sen öyle diyorsan öyle oluversin bakayım. Neyse hadi ben yatacağım gari, uykum geliverdi.
Tamam.
Sen de fazla oyalanma kızım, sen de yat. Hadi kızım.
Tamam babaanneciğim. Hadi iyi uykular.
Ah, toptan uyuyor zaten. Uyuyoruz, ayakta uyuyoruz biz. Uyuduyorlar bizi. Hadi iyi geceler.
Aşkım, nasılsın?
İyiyim bir tanem. Sen olsaydın yanımda daha iyi olurdum ama buna da şükür.
Niye? Neredesin ki?
Evimize geldim. Orada kalıyorum.
Ya söyleseydin ben de orada kalırdım.
Bilmiyorum. Sensiz ayaklarım başka yere gitmek istemedi.
Ya yanında olmak istiyorum.
Ben de. Az kaldı. Bundan sonra hep beraber olacağız.
Ama ben şimdi olmak istiyorum.
Düşündüğümü yapmayacaksın değil mi?
Yapacağım.
Yapma Gül.
Yanına gelmek istiyorum. Oradaysan ben de orada olmalıyım.
Gül, bu saatte olmaz.
Sensizliğin saati olmaz asıl. Bekle, geliyorum.
Gül, biri görür.
Görmez, herkes yattı. Sen bana bırak.
Gül, her şey berbat olur. Oyun yaptığımız anlaşılır.
Merak etme, hiçbir şey olmayacak. Uyuma sakın.
Deli bu ya.
Bak yine gidiyor. Cemal'e gidip duru bu. Hadi takip ediver oğlum, hadi takip ediver. Tamam Sultan Anne, merak etme. Ben onu takip edeceğim.